Sevgi ve saygıyla selamlıyoruz sizleri, ekranları başında bizlerle kavuşan dünyanın
30 Ocak'ta Esra Erol programında neler yaşandı? Geçtiğimiz günlerde Arzu Çimen ve Sinan Çimen çifti boşanmıştı. Ve bu boşanmanın arkasında neler vardı? Arzu Çimen 2 aydır ortalıkta kaybolmuş ve onun eşi Sinan Çimen Esra Erol'a karısının bulunması için başvuruda bulunmuştu. Esra Erol programı çıktıktan sonra Arzu Çimen birden ortaya çıktı ve Sinan Çimen'in karşısına itiraflarla gelmişti. Arzu Çimen aslında kaybolmamıştı. Olcay Hortu'yla kaçan ve bunu canlı yayında Sinan'ın önünde itiraf eden Arzu Çimen, ben Olcay'ı çok seviyorum ve 2 yıldır da birlikteyiz dedi. Bu 2 aylık süreçte de Olcay'ın yanında olduğunu belirten Arzu Çimen bunları Sinan Çimen'e itiraf etmişti. Sinan Çimen'in kendisiyle pek ilgilenmediğini ve bunun için boşanma kararı aldığını, Olcay'la kaçtığını belirtti. Ve bu ifadeden sonra Sinan Çimen önce Olcay'a, daha sonrasında eşi olan Arzu Çimen'e seslenmişti. Ve bunları dayanamayan Sinan Çimen boşanma davası açarak Arzu Çimen'den boşanmıştı. Birkaç gün öncesinde boşanan Arzu Çimen tekrar Olcay'a geri mi dönecek yoksa Sinan Çimen'le beraber olmaya mı devam edecekti? Öyle ki 3 çocuğu olan ve kocası olan Arzu Çimen bu boşanmanın etkisinden hala kurtulabilmiş gibi değil. Zaten rahatsızlığı olan ve tedavi gören Arzu Çimen bu ayrılığa nasıl bir cevap verecekti? Olcay, Arzu Çimen'in 200.000 TL değerindeki ziynet eşyalarını bozdurmuş ve onlarla kredi kartı borçlarını kapatmıştı. Ve Arzu Çimen de buna göz yummuştu. Sinan Çimen, ne yapıyorsanız yapın, bana bulaşmayın dedi ve o boşanma davası artık sonuçlandı.